Merhaba gençler. Hormonlar ve vitaminleri işleyelim birlikte. Öncelikle vücudumuzdaki özelleşmiş hücre grupları tarafından üretilip kana salgılanan maddelere biz hormonlar adını vermiş oluyoruz. Vücut içerisinde organlar arasındaki haberleşmeyi ve de homeostasiyi sağlıyorlar. Aynı zamanda hormonlar düzenleyici olarak görev alırlar. Bazıları protein yapılı olabilir, bazıları amino asit yapılı olabilir, bazıları steroid yapılı olabilirler. Kandaki seviyelerinde azalma veya artma olursa da hastalığa yol açabilirler. Hayvanlarda hormonların üretildiği özelleşmiş hücre gruplarına biz salgı bezi adını vermiş oluyoruz. Bitkilerde salgı bezi yoktur ama bu önemli bir bilgi. Üreme, büyüme, gelişme, homeostasi, metabolizma gibi hayati olayları da kontrol etme gibi bir göreve sahipler. Hemen vitaminlere de bakalım. Vitaminler metabolik düzenleyici olarak görev alırlar ve polimerleşmezler. Sindirime uğramazlar, enerji vermezler. Yapıya da katılmazlar esasen. Fakat hatırlayalım enzimler konumuzu. Enzimlerde yardımcı grup olarak görev alabiliyorlardı koenzim olarak. Hücre zarından geçebilirler. Zaten sindirime uğramadıklarına göre hücre zarından geçmeleri gerekir. Ve eksikliği metabolik bozukluklara neden olabilir. Bozukluğa neden olur diyeyim. Yazamadım. İnsanlar tarafından dışarıdan hazır alındığını da biliyoruz. Ancak bitkiler mesela ihtiyaç duydukları vitaminleri kendileri sentezleyebiliyorlar. E, bu yüzden de insanlar ve hayvanlar için kullanılıyor bu vitaminlerin dışarıdan hazır alınması kavramı. E, insanlar için gerekli on üç tane vitamin var aslında. E, bunların hepsinin farklı farklı görevleri var. Fakat hepsinin yapısını tek tek incelemeyeceğiz tabii ki. Eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemez. Bu da çok önemli bir özellik. Yani atıyorum bende A vitamini eksikliği varsa tutup da D vitaminiyle bunu kapatamam kesinlikle. Yapısı çeşitli nedenlerle bozulabilir. Mesela ne gibi olabilir? Oksijenle teması halinde ya da güneşin, güneş ışığının etkisiyle ya da ısı etkisiyle, demir gibi, bakır gibi metaller etkisiyle e, bozulabiliyor vitaminlerin yapısı. Ve vitaminleri biz suda ve yağda çözünenler olarak iki kısımda incelemiş oluyoruz. Hemen suda çözünenlerle başlamış olalım. Suda çözünen vitaminlerimize baktığımız zaman B ve C vitaminleri aklımıza gelecek. Yağda çözünenler ise A, D, E, K vitaminleri olarak aklımıza gelecek. Şimdi bunların özelliğine baktığımız zaman suda çözünen vitaminler depo edilmedikleri için idrarla fazlası atılıyor. Bu yüzden de zehirleyici bir etki göstermiyorlar. E, fazlası idrarla atıldığı için de günlük olarak alınması gerekiyor bunların. Bu yüzden de eksiklikleri hemen hissedilebiliyor. Yağda çözünenler ise karaciğerde depo edildikleri için fazlası zehirleyici bir etkiye sahip olabilir. Eksikliğini de geç hissediyoruz çünkü depolanıyor diyelim. Hatta hemen şu altı dolduralım o halde. Suda çözünen vitaminler depolanmaz. Yağda çözünenler ise karaciğerde depolanır diyebiliriz. O halde vitaminlerimize bakalım. A, D, E, K, B ve C vitaminlerimiz var bizim. A vitaminimizle başlamış olalım. A vitaminine baktığımız zaman hücre yenilenmesi, görme, antioksidan gibi görevlere sahipken eksikliğinde gece körlüğü görülebilir mesela. on birinci sınıf rodopsini de hatırlayalım. Dirençte azalma görülebilir. Bu yüzden de önemli bir yere sahiptir diyebilirim. D vitaminine baktığımız zaman kalsiyum emilimi gibi, kemik ve diş yapısına katılma gibi görevleri var. Aynı zamanda sinir ve kas çalışmasını ve bağışıklığı da sağlamış oluyor. Eksikliğinde kemik hastalığı, dişte bozukluklar gibi durumlar görülebiliyor. Şimdi A ve D için şunu söylemek istiyorum. Biz A vitaminini A vitamini şeklinde dışarıdan almıyoruz. A vitamini provitamin A şeklinde alıyoruz karotenden ve karaciğerde A vitaminine dönüştürülmüş oluyor. D vitaminini de yine provitamin D şeklinde güneşten alıyoruz ve deride dönüştürmüş oluyoruz. E vitaminine de bakalım. Antioksidan özelliği olması gibi, hücre yenilenmesi gibi, üreme üzerinde e, görevleri olması gibi, bunun yanı sıra damar sağlığı gibi, sinir ve kas çalışması gibi görevlere sahip. Peki eksikliğinde neler görülebilir? Kısırlık görülebilir en başta. Karaciğer, kalp, damar hastalığı görülebilir. Karaciğer, kalp hastalığı diyeyim. Bir de e, şöyle ki büyümede gerilemeler görülebiliyor. Bu yüzden de önemli bir yere sahiptir. K vitaminimiz ise pıhtılaşmayı sağlıyor.
Ve yaraların iyileşmesini sağlıyor. Peki K vitaminini eksik alırsam neler olabilir? Pıhtılaşmama sorunları görülebilir. E, karaciğer ve safra kesesinde e, hastalıklar, sorunlar görülebilir. B vitaminimiz, yani bunlar da suda çözünenler, diğerleri yağda çözünenlerdi. Suda çözünen B vitaminimizin aslında bir sürü çeşidi var fakat müfredattan kaldırıldığı için anlatmıyoruz. Karbonhidrat metabolizmasını sağlayabilir, kalbin çalışmasında, sinir ve kas sistemi üzerinde çalışmaları vardır ve zihinsel faaliyetlerin yürütülmesinde de önemli bir yere sahiptir. Peki eksikliğinde neler görebiliriz biz bu hastalıkta, B vitamini eksikliğinde? Pellagra dediğimiz bir hastalığı görebiliriz. Beriberiyi görebiliriz. Ya da e, mesela deride yara görebiliriz. Saçlarımız dökülebilir. Bu ve buna benzer özellikler görülebilir. Hatta sinirsel olarak da e, sinirlilik de görülebilir. Bu yüzden B vitamini aslında çok çok önemlidir. Türkiye'de genelde B vitamini ve D vitamini eksikliği çok görülüyor bireylerde. Bu yüzden dışarıdan takviye alınması gerekiyor. C vitaminine baktığımız zaman ise burada vücuttaki işlevi bağışıklık en önemli görevi. Bağışıklığı sağlıyor. Sinir sistemi üzerinde çalışmaları var. Aynı şekilde yara ve iltihapların oluşumunu önleyebiliyor. Yara ve iltihap önleme diyeyim. Damar sağlığı üzerinde de etkilere sahip. Peki eksikliğinde neler görülebilir? Diş eti kanaması gibi, yaraların geç iyileşmesi gibi durumlar görülebilir. B ve K vitamini için de şunu söylemek istiyoruz. Bizim bağırsaklarımızda yaşayan mutualist bakterilerimiz var. Bu bakteriler tarafından B ve K vitaminleri de sentezlenebiliyor. Bunu da bilmiş olalım. Vitaminler aslında besinlerde hemen hemen her vitamin bulunuyor. Mesela bir yağda hem A vitamini bulunabilir hem D vitamini bulunabilir. Ya da taze yeşil ve sebzeleri düşündüğümüz zaman A'da da var, E'de de var, K'de de var, B'de de var, C'de de var. Yani bu şey demek değil. Bir besinde sadece tek bir vitamin bulunur kavramı yanlıştır. Aslında besinlerde bir sürü vitamin bulunmuş oluyor. Bu yüzden de tüm besinleri eşit bir şekilde, eşit oranda sağlıklı ölçülerde yememiz gerekir diyebiliriz. Vitaminler ve hormonlar konumuz bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.